Merhaba yavrular. Bugün 9. sınıfla ilgili yazılı hazırlık soruları çözmüş olacağız. Bakalım, başlıyoruz hemen. Şekildeki cisim yan duvarda dengededir. Bu yan duvar soruları biliyorsunuz bir klasik ve genelde öğrencilerin çok da sevmediği ama aslında bir mantığı var. Çok da derin düşünmemek lazım gereken bir soru tipi. Dengededir. Serbest cisim diyagramını çizin. Hatta burada hiçbir şey yaptırmadık yani. Serbest cisim diyagramı neydi onu bir hatırlayalım. Serbest cisim diyagramı cisim üzerine uygulanan bütün kuvvetleri göstermek demekti. Bakalım şimdi. Burada cismin aşağıya doğru nesi var? Bir tane ağırlığı var. Onu bir gösterelim. Ağırlık neydi? M çarpı G idi. Şimdi dengedeyse, dengede lafını gördüğümüz zaman hemen ne yazıyorduk biz? Net kuvvet sıfır diyorduk. Biz bunu asla unutmuyorduk. Net kuvvet sıfır demekti. Net kuvvetin sıfır olması için bakalım aşağıya doğru iki tane kuvvet varsa o halde bunları dengelemek için yukarıya doğru bir kuvvet lazım. İşte o nedir? Duvarla cisim arasındaki sürtünme kuvvetidir. Bunu da yazdık. Bir de duvar yan duvarda burada bir kuvvet uyguluyorsam yan duvar ne yapacak çocuklar? Bir tane tepki kuvveti gösterecek. Onu da şöyle N diye gösterelim. Şimdi bunların hepsini şurada bir toparlarsam eğer bir nokta etrafında gösterirsem bakıyorum sağa doğru duvarın tepki kuvveti var. Sola doğru cisme uygulanan F kuvveti var. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. M çarpı G'si var. Bir de ne varmış? Bakın burada F1 kuvveti dış kuvvet de var. Bir tane de aşağıya doğru dış kuvvet var. Onu da gösterelim burada. Şöyle biraz uzun çizeyim. F1 ve yukarıya doğru ne var? Sürtünme kuvveti var. İşte serbest cisim diyagramı bu. Bunu anladığımız zaman zaten diğer sorularda hiç zorlanmayacağız. Bütün kuvvetleri bu şekilde ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz hemen. Burada ne varmış? K ve L cisimlerine uygulanan kuvvetin cismin kazanacağı uygulanan kuvvetin cismin kazanacağı ivmeye bağlı grafiği verilmiş. Şimdi K cismi tek başına olduğunda, bunu 12 Newton'luk kuvvet uygulandı 3 metre bölü saniye karelik ivme kazandırıyormuş. L cismi tek başına olduğunda da 10, yani şöyle çizebilirim aslında bunu buraya. Bakın şöyle göstereyim. Tek başına bir tane K cismi varsa buna 12 Newton'luk kuvvet uyguladığınızda ivmesi ne oluyormuş çocuklar? 3 oluyormuş. O halde diyorsunuz ki F eşittir M çarpı A bizim denklemimiz. 12 Newton'luk kuvvet uyguladığımda cismin kütlesini bilmiyorum, K'nın kütlesini, ama ivmesini biliyoruz. Ne kadar ivme kazanıyormuş? 3 kazanıyormuş. O halde K'nın kütlesini buradan 4 kilogram diye hesaplarız. L'ninkini hesaplayalım. L için yazalım aynı şeyi. Bakın L tek başına olduğunda 10 Newton'luk kuvvet uyguladığınızda bu sefer bunun ivmesi 5 metre bölü saniye kare oluyormuş. Aynı denklemi kullanıyorum yine. F eşittir M çarpı A'yı kullanıyorum. 10 Newton'luk kuvvet uyguladım. L'nin kütlesini bilmiyorum. İvmesi neymiş? 5'miş. Şimdi o zaman L'nin kütlesi ne olur buradan? 2 kilogram olmuş oldu. Şimdi soru bize diyor ki K ve L cisimlerine uygulanan 24 Newton'luk kuvvetin kazandıracağı ivmeyi bulun diyor. Burada da bakın ne yazmışım? Demişim ki sürtünme kuvveti yok. 0. Oh, sürtünme kuvveti olmadığı zaman zaten soruda zor olan, bizi zorlayacak hiçbir şey ne yapıyor? Kalmamış oluyor. Hemen diyorum ki bakalım. Şu kalemlerimi yakınıma koyayım. Şimdi yine denklemimiz bir tane denklem var. En sevdiğimiz denklem. Her derde deva. Şimdi burada ne var? 24 Newton net kuvvet uyguluyorum. Ama ikisini beraber itikliyorum. Artık bu yönde hareket ettirirken hareket yönü bu olduğunda ikisi beraber uygulanıyor. İkisi beraber hareket ediyor. Demek ki ben burada kütle yerine K'nın kütlesiyle L'nin kütlesinin toplamını yazmam lazımdı. Hatırlayalım bunları. Ne kadar ivme kazanır? Zaten soru buydu. Bakalım 24 bizim kuvvetimiz. K'nın kütlesini bulduk şuradan 4. L'nin kütlesini bulduk buradan 2. Çarpı A diyorum. Hemen bakalım 24 eşittir 6 çarpı A. A buradan ne gelir? 4 metre bölü saniye kare. Evet. Buna geçiyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuza ne diyoruz? Diyor ki işte bu sefer de yine bu da bir klasik soru çocuklar. Yani hareket konusuna ait bir grafik var. Dinamik konusuyla alakalı bir şekil var. Yani hareket ve dinamik zaten birbirinden ayrılamayan iki konu olduğuna göre ne yaparız? İkisini beraber sorabiliriz ki bu da çok yaptığımız bir şey. Biz fizikçiler bunu çok yapıyoruz. Elimizin içinde boyadık. Şimdi hemen bakalım ne diyormuş? Bir soruyu okuyalım. Hız zaman grafiği verilmiş galiba. 2 kilogram kütleli. Evet, burada veriyor bunu. K cismin kütlesini vermiş. F kuvveti uygulandığında hız zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Şimdi bunu unutmayacağız. Hareket konusu ve dinamik, yani Newton hareket kanunları, dinamik konusu birbirinden ayrılmaz. Ortak da ne var? İkisinin ortak noktası ne var? İvme var. O halde ikisini beraber soruyorsam arayacağımız şey ne olmalı? İvme olmalı. Hız zaman grafiğinden biz ivmeyi biliyoruz. Hız zaman grafiğinin eğiminin ivmeyi verdiğini öğrenmiştik. Delta V bölü delta T'den ivmeyi buluyorduk. Hız değişimi bakın. İlk hızı 0, son hızı 20. 20. Ne kadar değişti hızımız? 20. Geçen zaman ne oldu? 5 saniye. O zaman buradan ivmemiz 4 metre bölü saniye kare. İvmeyi bulduk. Güzel. Bunu buradan unutmayalım. Bunu kullanacağız biraz sonra. Şimdi buraya gelelim. Kuvveti soruyor zaten. Yine bakın sürtünme kuvveti yok. Her derde deva denklemimiz en sevdiğimiz denklem. F eşittir M çarpı A yazıyorum. Net kuvvet F çünkü sürtünme kuvveti yok. Cismin kütlesini vermiş burada 2 kilogram çarpı ivmeyi de biz şimdi bulduk 4. Al sana 8 Newton. Demek ki cisme uygulanan kuvvet 8 Newton'muş. Bunu da geçiyorum.
Devam edelim. Şimdi bu 9. sınıfta çok da sorulmuyor ama kitaplarda var. O yüzden ben buraya bir tane örnek attım hani görün nasıl olduğunu diye. Şimdi bakalım. K'nın kütlesi 6 kilogramsa bana kuvvet lazım. O halde K'nın ağırlığı bir kuvvet olduğuna göre buraya hemen bunu yazmak istiyorum. Ağırlık neydi çocuklar? M çarpı G idi. O halde biz şimdi K'nın ağırlığını yazarken kütlesi 6, G 10 dersek buraya ne diyoruz? 60 Newton K'nın ağırlığı olmuş oldu. Şimdi L'nin ağırlığını yazıyorum. L'nin ağırlığı da kütlesi 4, G yine 10 olduğuna göre 40 Newton. Bunları bir önceki videolarımızda, bu konunun anlatım videolarında detaylı detaylı anlattık. Ağırlık nedir, nasıl bulunur hepsini konuştuk. Lütfen bu konuda eksiğiniz varsa bu konuyla alakalı konu anlatım videolarını izleyin. Onu ekleyeceğiz. Link yukarıya tikleriz. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bakalım. Buradan 60 Newton çekiyor. Buradan 40 Newton çekiyor. Ne tarafa doğru hareket edecek? Tabii ki 60 Newton büyük olduğu için bu makara bu yönde dönecek. Hareket yönü bu şekilde olmuş olacak. Şimdi ipteki gerilme kuvvetini bulmam lazım. Onu da gösterelim. Bakın şu ipteki gerilme kuvveti T buradaysa bunu da daha önce konuştuk. Bir ipin her noktasındaki gerilme kuvveti aynı demiştik. Aynı ip makaranın etrafından dolanıyorsa bir tane de T burada vardır. İpteki gerilme kuvveti çekme kuvvetidir. K'yı yukarıya çekiyor, L'yi de yukarıya çekiyor diye gösterdik. Şimdi F net eşittir M çarpı A denklemimiz vardı. Bunu yazacağız. Hareket yönündeki kuvvetim ne var burada? 60 var. Bakın şu T'lerden biri hareket yönünde, bir harekete zıt yönde. O yüzden onları almıyoruz. Bunu söylemiştik. Hemen diyorum ki hareket yönünde 60 Newton var. Harekete zıt yönde 40 Newton var. İkisi 40. İkisi beraber yazdığıma göre ne yazacağım buraya? İkisini beraber yazıyorsanız K'nın kütlesiyle L'nin kütlesini beraber yazıp ivme ile çarpacağız. Şimdi bakalım 20 eşittir. K'nın kütlesi 6 idi. L'nin kütlesi 4'tü. Çarpı A diyorum. Hiç üşenmiyorum. Bütün ara basamakları yazıyorum. 10 çarpı A. Buradan A kaç gelir? 2 metre bölü saniye kare. Bunu bulduk ama bizim için yeterli mi? Değil. Çünkü neyi istiyor? İpteki gerilme kuvvetini. İpteki gerilme kuvveti için ister K cismini düşünün, ister L cismini. Şuradan L'yi alalım. Bakın şu baloncuğu inceleyeceğim şimdi. Burada da yine kuvvet denklemi tek. F net eşittir M çarpı A. Yine bunu kullanacağız. Hemen diyorum ki sadece unutmamanız gereken şey şuydu. Burada hareket yönündeki kuvvetimiz T. Buraya 40 eksi T yazarsanız yanlış olur. Çünkü hareket yönündeki kuvvetimiz T. T eksi 40 yazıyorum. Hemen yazıyorum. T eksi 40 eşittir. Sadece L'nin kütlesi, çünkü bu baloncuğun içinde sadece L var. O da neydi? 4 çarpı ivmeyi de şurada bulmuştuk. 2. Hemen bakalım. T eksi 40 eşittir 8 ise T eşittir kaç olur? 48 Newton olmuş olur. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim.
Burada ne diyor bakalım? Şekilde yan duvar sorusu klasik demiştik. İlk soruyu serbest cisim diyagramı ile başlattık. Onu biraz öğrenmiş olduk. Şimdi birazcık da soruda görelim nasıl oluyormuş. 2 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi durmaktadır. Durmak denge durumudur biliyorsunuz. Sabit hızla gitmek ya da durmak denge durumudur. Denge durumunda ne oluyordu? Net kuvvetimiz 0 oluyordu. Bunu hemen unutmadan yazıyorum. Statik sürtünme katsayısını soruyor. Şimdi durmaktaysa bir gösterelim şu kuvvetleri tekrar. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Bunu unutmayacağız. Cismin kütlesi 20 olduğuna göre, 2 olduğuna göre ağırlık M çarpı G'den ne olur? 20 Newton. Bunu yazdım. Kaymasın diye yukarıya doğru ne uygulanıyor? Sürtünme kuvveti. Bu durduğu için bu kuvvet statik sürtünme kuvveti olacak tabii ki de. Bir de ne var çocuklar? Zeminden dik ve dışarıya doğru tepki kuvvetimiz var. Şimdi bu üçünü bir araya taşırsak birinci sorudan öğrendiğimize göre daha rahat yaparız. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var 20 Newton. Bu tarafa doğru zeminin tepki kuvveti var. Bu tarafa doğru da bizim uyguladığımız F eşittir 40 Newton var. Şimdi dengedeyse bu sistem buradaki sürtünme kuvveti ne olacak? 20 Newton olmuş olacak. Şimdi hemen bakıyoruz. Buradaki tepki kuvveti ne eşit olacak? 40 Newton'a eşit olmuş olacak. Şu anda duruyorsa statik sürtünme kuvveti dengededir demiş, nedir? Devrededir demiştik. Zaten bize şu anda uygulanacak, yani tam denge sınır noktasını sormuş olduk. O yüzden hemen bakalım, bir hesap yapalım buradan. Sürtünme kuvveti nasıl buluyorduk? K çarpı N diye buluyorduk. Hemen bunu yazalım. Bu 20'ymiş. K'yı arıyoruz. N'miz de burada 40'tı. K buradan kaç gelir çocuklar? 0.5 gelmiş oldu. Evet. Devam ediyoruz. Yine bakın hareketle dinamik beraber. Bunlardan özellikle seçtim yazılı hazırlık sorusu olsun diye. Çünkü hani hocanız eğer birazcık 9. sınıf seviyesi için konuşuyorum, birazcık zorlayacağım derse bu tarz sorabilir. Sınav hazırlık soruları TYT öğrencileri için de güzel bir tekrar soru grubu oldu diyeyim. Kaynağı olmuş oldu. Hemen bakalım. Şekildeki 2 kilogram, yine kütle 2 kilogram verdik. İşte hızlama ne demiştik? Hareketle dinamiğin ortak kümesi neydi? İvmeydi. Arayacağım şey bu. Bu grafikten buraya geçiş yapmak istiyorsanız bunu bulmak zorundasınız. Hemen bakıyorum. Cisimle zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısını bulun. Bir hareket varsa kinetik sürtünme vardır. O yüzden kinetik sürtünme katsayısını soruyor. Bir bulalım ivmemizi. İvme yine yazıyoruz. Neydi? Hız zaman grafiğinden nasıl buluyorduk? Delta V bölü delta T ile buluyorduk. Eğimle buluyorduk. Hızımız ne kadar değişti? 20. Geçen zaman ne burada? 5. İvme yine 4 metre bölü saniye kare gelmiş oldu. İvmeyi bulduk. Şimdi o zaman buraya geçelim artık. Bir de sürtünme kuvveti varmış. Onu da bir çizelim. Hareketimize zıt yöndeki sürtünme kuvvetini çizelim. Zaten onu soruyor.
Şimdi yine diyorum ki F net eşittir M çarpı A idi. Net kuvvetimi yazarken burada bakıyorum. Şimdi acaba ne yazacağım? Burası çok önemli. 10 eksi FC mi yazacağım? FC eksi 10 mu yazacağım? Bunlardan hangisi daha büyük? Bun büyük, bun büyük. Çocuklar, grafik burada çok önemli ipucunuz. Bakın bu cisim yavaşlıyor. Yavaşlıyorsa eğer o zaman hareket yönüne zıt yönde bir net kuvvet vardır. Hareket yönü bu tarafa doğruysa o halde net kuvvetin bu tarafa doğru olması lazım. Demek ki sürtünme kuvveti sizin uyguladığınız kuvvetten daha büyük. Burası çok önemliydi. Yavaşlıyorsa sürtünme kuvveti ondan daha büyük çünkü net kuvvet harekete zıt yönde olmalı. Bunu asla ve asla unutmuyoruz. Şimdi yazalım o halde. Diyorum ki sürtünme kuvveti eksi 10 yazıyorum. Cismin kütlesi 2 çarpı ivmeyi de şurada bulmuştuk zaten 4. Buradan sürtünme kuvvetini yazarsanız ne gelir? 8 artı 10'dan 18 Newton gelir. Ama sürtünme kuvvetini bulmak istemiyorum. Bana devamını istiyor benden. Katsayıyı istiyor. Hemen yazalım. Sürtünme kuvvetimiz 18 Newton. Bunu bulduk. Formül neydi bunun? K çarpı N. Tepki kuvveti. Cisim aşağıya doğru, burada cismin ağırlığı kaç çocuklar? Kütlesi 2 olduğuna göre 20 Newton. Zeminden dik dışarıya doğru tepki kuvveti var. O zaman o da 20 Newton. Bulduk bunu. Hemen getirip burada yerine yazalım. K'yı bilmiyorum. Kinetik sürtünme kuvvetini arıyorum. Çünkü hareket halinde. N'yi 20 diye bulduk. Eşittir 18 diyorum. Buradan K eşittir 18 bölü 20 yani 9 bölü 10 yani 0.9 yapar. Güzel. Şimdi hemen bakalım. Bu bizim son sorumuz olmuş olacak. Bu da yine güzel bir soru. Lütfen iyi izleyelim. Şimdi statik sürtünme katsayısı 0,2. Güzel. Bunu bulduk. 28 Newton'luk da kuvvet uyguluyorum. Cismi kazandıracağı ivmeyi soruyor. Şimdi burada ivmeyi sorduğuna göre bu bir hareket edecek demek ki yani burada. Harekete zıt yönde sürtünme kuvvetimiz oluşacak. Onu bir yazalım buraya. Bunu bulacağız. Bunu nereden bulabilirim diye bakıyorum. Hemen bakalım. Şimdi bir kere siz statik sürtünme kuvvetini buluyorsunuz. Nereden? Bu grafiği iyi biliyoruz biz. Burası neydi? Statik mi dedim? Kinetik sürtünme kuvveti. Statik sürtünme kuvvetinin, burası statik sürtünme kuvvetinin pik noktasıydı. Sürtünme kuvvetinin sabitlendiği yerdeki sürtünme kuvveti neydi? Bizim kinetik sürtünme kuvvetimizi veriyordu. Bu kinetik sürtünme kuvveti. Bunları anlattığımız detaylı videoyu lütfen izleyin eğer eksiğiniz varsa.
Şimdi demek ki benim buradaki cisme uygulanan kuvvetim 10 Newton. Bunu bulduk. Aa, her şeyi bulduk. Ne var o zaman? Neyi arıyorum ki ben? F net eşittir M çarpı A idi. Tamam, bunu biliyorum. Hemen buradan net kuvvetimizi yazalım. 28 eksi 10 eşittir. Ha, neyi bilmiyormuşum çocuklar? İvmeyi bulacağım da kütleyi de bilmiyormuşum. O halde benim kütleyi bulabileceğim bir yer var mı diyorum. Hemen buraya bakıyoruz. Hemen buraya bakalım. Statik sürtünme katsayısını da vermişim zaten 0,2 diye. Statik sürtünme kuvvetini burada 12 diye bulduk. Hop, bunu buradan buraya çekiyorum. Fs eşittir K çarpı ND. Bizim statik sürtünme kuvvetimiz 12 Newton'muş. Bu da 0,2'ymiş. İsterseniz 2 bölü 10 yazayım, daha rahat yapın işlemlerinizi. Çarpı tepki kuvveti çocuklar, yatay zeminde tepki kuvveti neydi? Aşağıya doğru cismin ağırlığı vardı mg. Yukarıya doğru da ne oluyordu? Mg'ye eşit bir tepki kuvveti oluşuyordu. O halde buraya m çarpı 10 yazabilirim artık ben. Hemen işlemlerimizi yapıyorum. Şuradaki 10'lar sadeleşsin. Buradan m eşittir, şöyle yazayım, 2m eşittir 12 olur. M eşittir 6 kilogram. Bunu bulduktan sonra artık burada yerine yazabilirim. Ne diyorum? 18 eşittir m çarpı a. M yerine 6 yazalım. 6. A buradan kaç gelir çocuklar? 3 metre bölü saniye kare gelmiş olur. Güzel bir soruydu. Yani hocanız hani zor soracağım derse bundan sorabilir ama TYT öğrencileri için söylüyorum. Bu kitaplarda bol miktarda bu tarz soru vardır. Bunu yoruma döker, işleme döker ama bunlar artık klasikleşmiş soru tipidir. Bu grafik son yılların popüler sorularından bir tanesi. Mutlaka analiz etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.